Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dream League oynayacağız. Gene reklam geldi, kapatalım şuradan. Dream League oyunun hilesini göstermiştim zaten. Şuradan YouTube'a girelim. Arkadaşlar oradan göstereceğim size zaten. Hemen videolarını diyeyim. Dream League hilesini görüyorsunuz üçüncü sırada. Size vermiştim ben. Şimdi ise Dream League oynayacağız beraber. Arkadaşlar birazcık da abonelerimiz yük yükselirse daha iyi olacak. Bakıyorsunuz arkadaşlar beş abonemiz var. Biraz on on bir tane yapsanız bana yeter arkadaşlar. Sonra zaten gerisi gelir arkadaşlar. Bir, bayağı bir yükselmişiz. En son baktığımda sıfırdı arkadaşlar. Hemen beş olmuş. iki günde beş olmuş. İyi bence. Yani biraz daha abone istiyorum arkadaşlar. Like on like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. on tane like atın yeter. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyor oyuna. Arkadaşlar indirin, siz de beğeneceksiniz zaten. Burada hep oyuncular var. Buradan satın alabiliyorsunuz. Benimki hileli zaten. İstediğim oyuncuyu alabiliyorum. Rakitic alacağım arkadaşlar. Sesini biraz keselim arkadaşlar. Hemen kadroya ekleyeceğim arkadaşlar. Rakitic orta sahaya alacağım arkadaşlar. Kornerleri ona vereceğim çünkü orta açma bayağı iyi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, verdik. Direkt oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Uzun zamandır video gelmi gelmiyordu. Ben de abonelerim düşer diye korktum. Siz de kırmayayım diye. O yüzden arkadaşlar başlayalım. Allah yiyeceğiz herhalde. Abi yapma ya. Evet. Heh. Arkadaşlar olmuyor ya. FIFA Mobile'de orta sahadan vuruyor mu gol hemen. Bunda olmuyor arkadaşlar ya. Bu mallar ne yapıyor?
Mal lan bunlar. Alamadım.
Sterling. Suarez.
Git lan git artık. Sterling'sin sen. Atar sen. Sterling'sin.
Sterling with a shot. And this world-class finish.
Adamsın be.
Incoming, he'll be pleased getting on the score sheet. Can he add to it? And we're back underway here.
Evet Sterling. Arkadaşlar golleri saydırıyoruz. Tuttuğum takım Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş'a selamlar. Beşiktaşlı, Beşiktaş olanlara da selam. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beşiktaşlı olmasanız da olur. Hepiniz benim için değerlisiniz.
Suarez.
Vurur musun oradan?
The shot's on.
Helal.
No messing about there. Clean finish.
Biraz adamlar yorulmuş olabilir. Bakalım hemen arkadaşlar. Şimdilik iyi gibi.
Adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Vur.
Sanchez shoots.
Güzel vurdu.
Sterling with a shot.
Ah be.
Really glad that wasn't on target.
Arkadaşlar ya. Özür dilerim arkadaşlar. Evet burada Fabri var. Burada Fabri olmayınca Bale'i mesela şuraya alırsanız kaleci eldiveni falan giyiyor. Beni rahatsız ediyor işte. O yüzden hemen baktım arkadaşlar. Çok özür dilerim.
That's a bit safe already.
Bir şey mi yaptı bu?
Let's see that one again.
Yapmış herhalde, baksana.
That one. Cleared forward by the goalkeeper. Well intercepted. That's great determination. Oh, well taken by the goalkeeper. Great first half. Let's
Bitti arkadaşlar birinci, birinci yarı. Hemen Iniesta'yı değiştirelim. Rodriguez var.
So a few changes at the break. Let's see what difference they make. And go.
Hemen şuradan. Kesin gol arkadaşlar.
Losing side something special up.
Ah be.
They have a mountain to climb here.
Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
And anything can happen.
Ama mobil oyunlar olsun arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yazın.
That was close. Not much in it there at all.
İstediğiniz oyunu oynayacağım arkadaşlar.
Well intercepted.
Öyle saçma sapan e, tablette falan G T A beş indir. Onları yapmayın arkadaşlar.
Alba makes the catch. Got the ball back again.
Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz.
Here's the shot.
O oyunu oynarım arkadaşlar.
That wasn't on target. Not sure it had got to that.
Mesela nasıl desem hangi oyun? Şey Shadow Fight gibi öyle dövüş oyunları falan oynayabilirim arkadaşlar.
Too much to the opposition there.
Clash of Royale, Clash Royale pardon arkadaşlar.
Sanchez.
Clash of Clans gibi şeyler de oynayabilirim.
Another look at that.
Şaka videoları da gelecek. Kız arkadaşlarıma falan çıkma teklifi falan. Herkes yapayım yapayım falan. Zaten herkes onunla meşhur oldu. Baksanıza. Ortayı güzel açtı. Etkili olmadı ama. Vurdum. Kaleci kurtarıyor arkadaşlar. Rakitic kullanacak.
Keeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Ya.
It's whipped into the box.
Rodriguez.
Rodriguez. Rakitic. Well taken by the goalkeeper.
Rakitic ya.
Suarez.
Allah senin belanı versin ya. Ne güzel Sterling hat-trick yapacaktı. Sen geliyorsun, ne yapıyorsun?
The team swap possession again.
Güzel.
It's with the striker.
Uf, fake attık.
Sterling, and that's
Hat-trick arkadaşlar. Altta yazıyı okuyun, hat-trick.
That's his third. The match ball is his.
Şuradan da görebiliyorsunuz. üç gol atmış bakın. Hat-trick arkadaşlar.
Three well deserved goals from this player. Manager will be extremely pleased with his performance. Oh, and dispossessed there.
Hadi be. Olmadı.
Well off target. No cards yet from the referee. Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up. And we're entering stoppage time now. He shoots. Oh, so
Ah be.
let's see how close that One wants to go again.
Bitti arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Zaten ellemeyeyim aslında. Ellemiyorum arkadaşlar. Ya da bir tane
And both teams will be glad to hear the That some quality attacking football on display.
gol müydü o? Çok merak ettim. Yendik arkadaşlar.
Yep, no arguments there.
Sterling tabii ki de.
Great performance from a player who really is.
Çok güzel bir oyun. Bu oyunu tanıtmak için sizlerle oynadım. Sizler de beğeneceksiniz bence. Ben bir lense bakayım. Daha açılmamış bile ya. Lens alacaktım da. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz. Hemen videoyu bitireyim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Tabii ki de bunu Burak Oyun'da öğrendim. Hemen şey yorumlara yazıyorsunuz. Özenti falan. Evet, ben özentiyim. Bu YouTube'a da Burak Oyunda sayesinde başladım. Bunu da sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Görüşmek üzere.